Okulda Birlikte Hayatta Birlikte yazısının yanında iç içe geçmiş iki halka ve iki noktadan oluşan logo bulunuyor. Kılavuz Tanıtımı, Betül Olgun, Tohum Otizm Vakfı.
Eğitimde Engelli Hakları, Okulda Birlikte, Hayatta Birlikte projesi, Tohum Otizm Vakfı ve İstanbul Bilgi Üniversitesi Sosyoloji ve Eğitim Çalışmaları Araştırma ve Uygulama Merkezi ile birlikte Sabancı Vakfı'nın desteği olarak 2017 yılında uygulanmaya başlandı. Projenin temel amacı engelli çocukların eşit ve nitelikli bir şekilde eğitim hakkından yararlanmasıydı. Bu amaçla projenin ilk yılında bir literatür araştırması yaptık. Yine projenin ilk yılında okul öncesi ve ilkokul öğrencilerine yönelik sınıf içinde uygulanabilecek bir takım etkinlikler geliştirdik. Bu etkinlikler çocukların çeşitlilikle tanışmasını, çeşitliliği bir değer olarak almasını ve hak temelli yaklaşımı içselleştirmesini amaçladı. Bu etkinlikler İstanbul'da iki pilot okulda öğretmenler tarafından sınıflarında uygulandı. Biz bu etkinlikleri sınıf içerisinde gözlemledik, öğretmenlerden geri bildirimler aldık, çocuklar üzerinde nasıl etkiler bıraktı onları araştırdık ve tüm bu aldığımız geri bildirimler doğrultusunda etkinliklerde revizeler gerçekleştirdik. Bu revize etkinlikler tekrar sınıf öğretmenleri ve okul öncesi öğretmenleri tarafından uygulandı sınıflarında. Tekrar bir etki değerlendirmesini yaptık ve son haline getirdik. Projenin 3 yıl boyunca sınıf içi etkinlikler uygulanmaya devam ederken biz de hem proje ekibi olarak hem de temas ettiğimiz okullar ve öğretmenler olarak kapsayıcı eğitim konusunda güçlenmeye devam ettik. Bu alanda çalışan, özellikle hak temelli çalışan sivil toplum örgütleriyle bir araya geldik. Onlarla çeşitli konularda işbirliği yaptık. O engelli hakları aktivistleriyle öğretmenleri bir araya getirdiğimiz çalışmalar yaptık. Ve tüm bu birikimimizi 3 yılın sonunda bir öğretmen kılavuzunda topladık.
Ekranın sol tarafında kılavuz görseli belirdi.
Bu öğretmen kılavuzu dijital ortamda projenin de web sitesi olan www.eğitimdeengellihakları.org sitesinde ulaşılabilir durumda. Engelli hakları odaklı kapsayıcı okul için öğretmen kılavuzu temelde 5 bölümden oluşuyor. İlk bölüm kapsayıcı eğitim konusunda teorik arka planın paylaşıldığı, kapsayıcı eğitimin temel iki ilkesini içeren bilgiler yer alıyor. Kılavuzun ikinci bölümü ise kapsayıcı okul için etkinlik önerilerinden oluşuyor. Biz bu önerileri 3 başlık altında topladık. Bunlardan biri çeşitlilikle tanışma ve güvenli sınıf ortamı, İkincisi çocuk hakları ve engelli hakları, üçüncüsü ise engellilik halleri. Biz çeşitlilikle tanışma ve güvenli sınıf ortamında aslında çocukların Çeşitliliği bir değer olarak görmesini ve sınıfta bir güven ortamı yaratılmasını amaçladık. Bu başlık altında okul öncesine yönelik bir, ilkokul ve birinci sınıflara yönelik bir, 3 ve 4. sınıflara yönelik bir etkinlik olmak üzere toplam 3 etkinlik yer alıyor. Çocuk hakları ve engelli haklarında ise aslında okullarda da belirli gün ve haftalarda kullanılan 20 Kasım Çocuk Hakları Günü gibi, 3 Aralık Dünya Engelliler Günü gibi günleri fırsat bilerek çocuklarla birazcık daha haklar meselesini konuşmak ve derinleşmeyi amaçladık. Bu başlık altında da 1. ve 2. sınıflara yönelik bir, 3 ve 4. sınıflara yönelik bir etkinliğimiz olmak üzere toplamda 2 etkinliğimiz yer alıyor. Kılavuzun 3. bölümü ise kapsayıcı okul için uygulama adımlarını içeriyor. Bu bölümde birazcık daha sınıf içi etkinliklerin dışına taşıp okul kültürünü dönüştürmeye yönelik neler yapılabilir kapsayıcı eğitim ilkeleri doğrultusunda buna yönelik bir takım stratejiler yer alıyor. Kılavuzun 4. bölümü ise faydalı kaynaklar bölümü. Burada bu alanla ilgili yapılmış literatürde ne tür çalışmalar var? Bunları dahil ettik bu bölüme. Kılavuzun 5. bölümü ise başvurulabilecek kurumlardan oluşuyor. Burada engellilik alanında, eğitim alanında çalışan hak temelli sivil toplum örgütleriyle üniversitelerin ilgili birimlerinin iletişim bilgileri yer alıyor. Aslında hem faydalı kaynaklar hem de bu başvurulabilecek kurumların, öğretmenlerin bu alanda derinleşme ya da deneyim paylaşma ihtiyacına cevap verebilmek adına eklediğimiz bölümler faydalı olabileceğine inanıyoruz. Kılavuza erişmek isteyen öğretmenler www.eğitimdeengellihakları.org web sitesine girerek belgeler yayınlar bölümünden kılavuza ulaşabilirler. Kılavuz içerikleri ve tüm materyaller, sınıf içinde uygulanan etkinliklerin tüm materyalleri dijital ortamda yer almakta. Kılavuzu indirerek etkinlikler ve az önce bahsettiğim tüm bölümler hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Faydalı olması dileğiyle. Teşekkürler.
Okulda Birlikte Hayatta Birlikte SEÇBİR, Tohum Otizm Vakfı, Sabancı Vakfı ve Kahane Foundation logoları belirdi. www.sebeder.org.